Sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım ve tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız bizlere sizler için nasıl bir mesaj verecek sevgili ikizler. Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarlı ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Arkadaşlar mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili ikizler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi, değnek yedilisi, tılsım üçlüsü, kupa beşlisi, kılıç yedilisi, tılsım altılısı, kılıç üçlüsü, tılsım kraliçesi ve aşıklar kartı. Şimdi sevgili ikizler arkadaşlar kartlarımı şöyle de çekeyim, siz de net bir şekilde görün kartları. Bakın, çalışan ikizler burcu. Beklediğiniz bir durum var. Bu bir zam olabilir, bir terfi olabilir. Ama diyor ki kartlarımız, evet istediğiniz şey sizin olacak ama bunun öncesinde vereceğiniz de bir mücadele var. Hem de arkadaşlar hiç beklemediğiniz kişi veya kişilere karşı, çünkü bakın değnek yedilisi üzerine kılıç üçlüsü geldi. Yani mücadeleye gireceğiniz kişilere karşı bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Çünkü bunlar hiç ummadığınız kişi ya da kişiler olacak diyor kartlarımız bize. Siz çalışmaya, üretmeye devam ediyorsunuz. Dışarıdan hiçbir şey umursamıyormuş gibi görünüyorsunuz ama arkadaşlar tamamen içten içe de böyle bir tedirginlik yaşıyorsunuz bu durumla ilgili. Yani istediğim şey olacak mı, olmayacak mı diye. Bakın bu dönemde bir kadın sizden bir yardım isteyecek. Bu bir maddiyatla ilgili durum da olabilir veya genel olarak hayatındaki bir sorunla ilgili de olabilir. Ama bir kadının bu dönemde sizden isteyeceği bir destek var diyor kartlarımız bizlere sevgili ikizler. Kupa beşlisi üzerine aşıklar kartı. Kalbinizi kim kırdıysa arkadaşlar bu dönemde sizden af dileyecek, ayağınıza gelecek diyor kartlarımız bizlere. Bakın kalbiniz kırık, Ama ne kadar kalbinizi kırmış bile olsa arkadaşlar onu gördüğünde sanki size yaptığı her şeyi unutuyormuşsunuz gibi bir ruh haline giriyorsunuz. Bu kişiye karşı yoğun duygularınız var ve bu kişiyle de bu dönemde yapacağınız bir karşılıklı konuşma var diyor kartlarımız bizlere. Bakalım sevgili ikizler, kartlarımız neler söyleyecek bizlere sizler için. Kılıç Kraliçesi sizi temsil ediyor arkadaşlar kılıçlar. Tılsım dörtlüsü, kule kartı, kupa altılısı, İmparatoriçe kartı, iki kart geldi. Kupa ikilisi, Tılsım şövalyesi ve kader çarkı. Arkadaşlar uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle bu dönemde karşılaşma ve bir konuşma olacak aranızda. Bu kişiyi uzun zamandır görmüyorsunuz arkadaşlar. Bu dönemde bir karşılaşma olacak, bir konuşma geçecek aranızda. Bakın Kılıç Kraliçesi kılıcını kaldırmış. Bakın hangi yöne bakıyor? Tılsım dörtlüsüne. Yani bir korkunuzla baş edeceksiniz bu dönemde. Hatta baş etmeyi de bırakın arkadaşlar. Korkularınızı alt üst edeceksiniz de diyebilirim. Bu daha çok bir yatırım yapma veya bir hayalinizi harekete geçirme ya da arkadaşlar bir işle ilgili başvuru yapmak istiyorsunuzdur ama hani ben zaten alınmam ki buraya işte gibi böyle bir korku, endişe, bu durum her neyse arkadaşlar bu bir kolektif okuma, dediğim gibi yatırım olabilir, bir hayalinizi harekete geçirme olabilir, bir iş başvurusu olabilir. O korkularınızı yeneceksiniz, yüzleşeceksiniz, mantığınızla hareket edeceksiniz diyor Kılıç Kraliçesi bizlere. Hayatında biri olmayan İkizler Burcu. Bakın bir kişi var. Kariyeri sağlam, kendinden emin, ne istediğini bilen bir kişi arkadaşlar. Bu dönemde size duygularını dile getirecek. İmparatoriçe kartı, kupa ikilisi, karşılıklı bir konuşma, bir etkilenme durumu var. Ve İmparatoriçe kartı arkadaşlar aşkın kartıdır. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Aşk gezegenidir. Ve bu kişinin hayatınıza girmesiyle beraber enerjinizin yükseleceğini söylüyor kartlarımız bizlere. Bakın kader çarkı da açıktı. Yani bu kişiyle kadersel bir çizginiz de var diyor kartlarımız bizlere. İmparator kartı, ölüm kartı, değnek kraliçesi, mahkeme kartı, Azize kartı, dünya kartı, tılsım beşlisi ve değnek prensi. Bu kısımda uyumlanan arkadaşlar. Maddiyata dayalı bir kişiyle ya bir tartışmaya girdiniz ya da gireceksiniz. Bu konuyla ilgili kaygılarınız, endişeleriniz görünüyor arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Maddiyat temelli ama bunun yanında da bu kişiyle ilgili ortaya çıkacak canınızı sıkacak durumlar var arkadaşlar. Belki de bu kişi yeni tanıştığınız, sizden borç isteyen ama dürüst olmayan biridir. Hani verdiğiniz borcu geri alamama gibi bir durumunuz olabilir veya bir kişinin sizi yanlış bilerek yanlış yönlendirmesiyle yaptığınız bir yatırım olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi hem maddiyat temelli bir tartışma hem de bunun yanında bu kişiyle ilgili ortaya çıkacak bazı can sıkıcı durumlar var diyor kartlarımız bizlere. İmparator kartı üzerine Azize kartı arkadaşlar. Sezgilerinize çok kulak verdiğiniz bir dönemdesiniz veya döneme gireceksiniz. Ama İmparator kartı diyor ki sezgilerinize kulak verin, mantığınızı da es geçmeyin arkadaşlar. Çünkü kontrolünüzden çıkan durumlar var diyor kartlarımız bizlere. Bakın İmparator kartı tekrar düzen sağlama kartıdır. Kaybettiğiniz kontrolü elinize alacağınızı söyler. Bu dönemde de genel olarak hayatınıza dair arkadaşlar bir disiplin oluşturacağınıza, bir öz disiplin oluşturacağınıza, aynı zamanda bir plan, kariyer planı yapacağınızı söylüyor bizlere. Ölüm kartı üzerine dünya kartı. Bir kendinizle yüzleşme durumu var arkadaşlar, bir durumla ilgili. Kendinizi kandırdığınız, sürekli kaçtığınız, bu hayatınıza dair her neyse arkadaşlar, bu bir kolektif okuma. Uzun zamandır bir şeyleri bitirmemek için sürekli kendinizi kandırdığınızı ama bu dönemde kendinizle yapacağınız bir yüzleşme olacağını söylüyor kartlarımız bizlere. Son 3 kart daha çekelim arkadaşlar. Genel olarak ruh halinize dair. Kupa Prensi, Kupa Yedilisi ve Adalet kartı. Şimdi arkadaşlar duygusal hayatınıza dair kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Neden hak ettiğim ilişkiyi yaşayamıyorum veya neden sürekli karşıma aynı kişiler çıkıyor diye. Bakın Kupa Prensi diyor ki bir şeyler için bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani eğer ikili ilişkilerinize karar verirken daha çok duygularınızı dinliyorsanız mantığınızı biraz daha baskın hale getirmeniz gerekli veya tam tersi arkadaşlar. Yani bir şeylerde bakış açınızı, düşüncelerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Ve bu dönemde dediğim gibi ikili ilişki hayatınıza dair hak ettiğiniz ilişkiyi neden yaşayamıyorum diye kendinize karşı bir sorgu sual içerisindesiniz diyor kartlarımız bizlere. Evet sevgili ikizler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.